Analı Kızlı kanalına hoş geldiniz. Ben Hatun. Bugün sizlerle domates soslu biftek tarifini paylaşacağım. bir kilogram bifteği kızgın yağda kızartıyoruz. Kızarttığımız etleri ayrı bir tencereye alıyoruz. iki adet soğanı ve iki diş sarımsağı küçük parçalara ayırıyoruz. üç adet biberi de küçük küçük doğrayıp tavaya alıyoruz. Ve soğanları eriyene kadar kavuruyoruz.
Üzerine beş altı adet domates küp küp doğrayarak ekliyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Pişirme işlemi tamamlandığında bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık üç bardak suyu karışıma ekliyoruz. Kaynayana kadar sosu pişirmeye devam ediyoruz. Sos kaynadığında kızarttığımız etlerin üstüne döküyoruz. Etler iyice pişene kadar yaklaşık bir buçuk saat kısık ateşte pişiriyoruz. Pilavın yanında sıcak olarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.